Benim yüzüme karşı neler söyledi? Bana ayıp olmuyor mu?
Tamam, sen de gelince söyle, arkasından söylemiş gibi oldun.
Ben ona muhatap olmak için cevap da vermiyorum Öykü Hanım.
Ayıp.
Ben istediği kadar dalga geçsin. O gittikten sonra size söylüyorum.
Yani.
Çünkü iletişime geçmek istemiyorum hiçbir şekilde.
Niye bugün Rümeysa, bugün konuştuğunuz iyi oldu.
Hayır.
Nasıl oldu? Memnun musunuz konuştuğunuza?
Evet.
Evet.
İyi olmadı mı?
Evet,
İyi oldu.
Yani.
bence de iyi oldu.
Tabii.
Konuştuk yani karşılıklı, anlaştık. İnşallah bir daha şey olmaz diye düşünüyorum da sürekli sürekli durmuyor yani Dilara.
Ama hani
Ben rahatsız oluyorum, susuyorum çünkü olay büyüyecek. Ben kavga boyutuna geçecek. O raddelere geleceğim.
Ya ben Dilara'nın, Rümeysa'nın kendisine de söyledim.
Zaten doluyum çünkü.
Eğer bir daha Dilara sana işte böyle bir laf ya da bir şey çıkarırsa hiç muhatap olma. Ben de olmayacağım dedim. Çünkü bu olayı ne kadar doğrusunu anlatsak da yani anlamıyorlar hiçbir şekilde insanlar dedim. O yüzden dedim hiç cevap verme, hiç kendini yorma. Ben de yormak istemiyorum, ben de vermeyeceğim dedim. Bu kadar.
ama Rümeysa hiç olmazsa yaptığı hataları kabul etti. Senin hiç öyle bir tarzını, tavrını görmedik. Sen hep haklısın.
Yok, ben de yaptığım hataları kabul ediyorum
Kabul
Ama bunları hiç dile
zaten.
etti.
getirmedin, bunu böyle söylemedin. Rümeysa en azından ikiniz konuşurken dedi ki ben de hatalar yaptım, ben de öyle davranmamalıydım.
Evet, hata yaptım. İlk
Konuşulduğu zaman
Ben ters olunca ters gidiyorum ben de.
seferinde Dilara'nın evine gitmedim diyerek hata yaptım. Çünkü diskalifiye olur ve ben de diskalifiye olur diye ikimizi de yangına atmak istemedim.
Ama yanlış yaptım.
Hı.
Siz ilk sorduğunuz zaman söylemedim bunu. Siz ondan sonra söylemedin diye yalan dediniz.
Ben böyle bir şey olsa zaten diskalifiye olurdun olsan.
Eyvallah. Evet.
Yani bunu senin <laughs> gizlemene gerektirecek bir şey yok yani.
İşte o yüzden ben ilk seferinde söylemedim. Sonra Dilara'nın gözüne baktım. Bak dedim, gelmedim senin evine dedim. O da geldin ya Oğuzhan, geldin ya Oğuzhan deyince geldim dedim, evet. Çünkü ilk seferinde diskalifiye olabilirdik. Ondan hani yokladım, baktım devam ediyor. Ben de geldim dedim.
Onu da çevir sana zahmet.
Tabii. Evet.
Kırmızı odaya davet etmişsin. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Tabii.
Ben de dalgaya aldım farkındaysan.
Sıkıntı yok tabii. Anlıyorum seni. Öyle bir şey yok.
Tamam, sanki ben çok istiyormuşum gibi vibe'ına hiç girme böyle rahat rahat.
Yok. Zaten girmedim. Ben rahat adamım. Yani beni yanlış anlama. Sana bir saygısızlık yapmak istemem. Yanımdaki kıza...
Tamam da niye? Tamam yanındaki kız, ben bir şey demiyorum o konuda.
Aha, o yüzden. Kasılma, rahat ol sen de. Ben nasıl rahatsam sen de rahat ol.
Yo, ben gayet rahatım da.
Aha. Rahat olsan sinirlenmezsin. Rahat konuşursun yani. Niye gerildin şu anda mesela?
Ben gerilmedim, gayet şu an iyiyim.
E tamam o zaman. Sakin sakin bak. Kum saatimizi bitirelim ve gidelim.
Tamam, zaten öyle yapacağız. Sen niye bu kadar kasıldın ki?
E tamam o zaman. Ben kasılmadım. Sen biraz heyecanlısın.
Hani sanki yanlış, pardon ne heyecanı, ne heyecanı.
Yani biraz gergin gördüm seni.
Tamam da zaten normal konuşacağız burada, gideceğiz.
Hı hı. Tamam.
Yanlış anlaşılmayacak. Sen kendin kasılıyorsun şu an burada.
Tamam.
Öyle bir korku vermişim ki yani.
Öyle olsun. Doğru söylüyorsun. Tamam.
Helal bana.
Allah sabır versin valla. Hani kendin bu imalarda bulunduğun için şu an kasılıyorsun.
Nasıl bir ima ya?
Hani biz böyle değişik davranıyorsun sen sanki. Ya niye beni bu şekilde göstermeye çalışıyorsun?
Bak ben susuyorum şu anda, sen konuşuyorsun.
Tamam ama susarak böyle göstermeye çalışıyorsun şu an. Sanki ben seni çağırmışım da sen konuşmak istemiyormuşsun da böyle.
Yanımda talip olduğum bir kız var ya sonuçta.
Tamam, ben ona saygı duyuyorum.
O da Kırmızı Oda'da ikimizi çağırınca onda rahatsız olacağını düşünerek o yüzden gelmek istemedim.
Ne hissediyorsun Rümeysa?
Bu kadar.
Güzel yani.
Vallahi canım, böyle bu kadar ince
<laughs> Güzel mi?
Yakışıyorlar da be.
detaylara takılıyorsun da kızın yüzüne baka baka
Beyza yaptığın hiç hoş değil. Yani gerçekten
Seninle
uğraşamam falan gibisinden
hiç hoş değil.
uğraşıyorum ya.
Yok benimle uğraşma.
ima gösteriyorsun.
Bak ben seninle uğraşmıyorum, benimle uğraşma.
Ya şimdi onunla benim
Yok benimle
Sen de canım istedi.
aramda olsun.
uğraşma.
Yaptım oldu.
Hayır benimle uğraşma, ben de uğraşırım, sıkıntı yaşarız.
Yaptım oldu.
Sıkıntı yaşarız bak.
Yaptım oldu Rümeysa.
Ben saygı duyuyorsam tam sen de duyacaksın.
Hayatım yaptım oldu. Yaptım oldu.
Duyacaksın. Tam ben de uğraşacağım bundan sonra seninle. Tamam umurumda değil.
Tamam sen benimle uğraş, ben de seninle uğraşırım ama yenileceğini biliyorsun.
Ha olay yaşarız. Sana uğraşmak, tamam uğraşmak istemiyorum, uyarıyorum, uğraşma.
Benim çenemle baş edebilir misin sen de? Ay gülesim geliyor Beyza'ya Aşkım sen
Ya çok yanlış bir şey yaptın.
Şaka gibi ya.
Kaan'la uğraşacağını söylerken sorun yok da.
Yakıştırma herkese. Uğraşacağım falan demedim.
Tamam uğraşacağım dedin ilk.
Umurumda değil, umurumda değil benim. Uzatma, sen şu an bile bile bulaşıyorsun.
Tamam ben de şaka yaptım ne? Bütün evdekiler sana laf söyleyince sıkıntı yok.
Tam bu
Ben laf söyleyince mi sıkıntı var?
kimse şu an yakıştırmadı. Sen yaptın bir tek bunu.
Hayır sabahtan beri herkes bir şeyler söylüyor. Bir
Yo, burada
Ben duymadım.
muhabbet yapıyoruz, makara yapıyoruz,
Ben duymadım.
oturttuklarında da ben gayet
eğlence yapıyoruz.
Benim yüzüme
böyle gördüm o şeyi
Aa
söylenmedi böyle bir
yani.
sen de sabahtan beri söylüyorsun, benimle
şey.
Ya bilmiyorum, Rümeysa'nın
uğraşıyorsunuz diyorsun. Herkes
Rümeysa burada
Dilara'ya garezi var.
uğraşırken
otururlarken, burada Hazar'la oturdular, konuştular.
Evet. Gayet konuştular.
Gizem söylesin sana, ben söylemedim.
Yani burada gayet hiç orada kasıntı gibi değil, gayet konuştular. Burcu konuştular.
Dilara'yla mı?
Evet.
Benim haberim yok Öykü Hanım yani.
Yani gayet rahattı. Ayrıca ben şeye takıldım. Rümeysa Dilara'ya takılıyor bence sadece. Ben onu fark ettim.
Niye takılmayayım kız?
Ama tamam, sen hani kıskandığından değil de Dilara'yla gittiği için takıldın sadece.
Yani bana neler yaptı? Bir zahmet de takılayım yani. Yo
Başka
Dilara ile olursa iyice
istemiyorum.
Evet.
delirebilir yani.
Aynen. O yani
Yani bir
Kimle
hani.
zahmet
olsun, kimle olsun,
Hani kıskanç
siz de öyle bir yorumlar yapıyorsunuz
Dilara olmasın, herkesle
muhabbeti değil bu.
ki yani.
olsun.
Yo hiç kimsenin olmasını istemem tabii ki ama Dilara'yla ayrıca tabii ki de bana her saniye sataşıyor. Ne yapayım? Boynuna mı atlayayım Dilara'nın aşkım çok iyi hadi güzel geçsin
Ha ne
Boynuna
inşallah diyemem
hissettin peki? Yani
atlamazsa herkese aynı tepkiyi verir.
yani.
Keşke bundan rahatsız olduğunu belirtmeseydim mesela.
şimdi Dilara da aynı şeyi söyledi.
Ne?
Neyi?
Evet inadına yapacak yani o kadar <laughs>
İşte ileride inadına bir şeyler olabilir diye söylüyorum.
Ne demek istiyorsun Oğuzhan?
Aynen.
Neler söylüyorsun ya?
Öykü Hanım ben hani rahatsız olduğumu söyledim ya.
İleride inadına bir şeyler olabilir. Ne demek?
Hayır, onu demiyorum. Hazar'la Dilara olabilir diyorum Rümeysa rahatsız olduğu için.
Ha.
Ha, inadına şimdi bunu yapacak. Doğru yani. Benim şimdi buna
Ben yorum
Biz yaptık
kızdığıma
yapmayayım ya.
oradan biliyoruz diyorsun.
hayır. Kızdığımı anlarlarsa bunu yapacaklar.
Öykü Hanım ya.
Ben bir şey bilerek hiçbir şey yapmadım Öykü Hanım. Bilerek ben çok kez yanında oldum Dilara'nın.
Ya ama oynadınız. O işte aynı durum olduğu için soruyorum Rümeysa.
Kuliste de. Hayır, aynı durum kesinlikle yok.
Yani bak o da sana sordu.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Dedi ki kırmızı odada görünce ne hissediyorsun?
Hayır.
Ya beni anlıyor musun dedi yani kız düzgün sordu.
Kesinlikle bir durum değil. Ya Kulislerde sürekli başkalarının ismini söylüyor.
Hani saldırarak da sormadı.
Tamam da siz de sevgili değilsiniz
Gerçekten düzgün
Şey yapıyor. Bu benim
ki şu an.
sordu.
evlilik yolunda olduğum bir insan. Kesinlikle ben bir tutmuyorum.
Tamam ama şu an sevgili değilsiniz.
Kesinlikle bir tutmuyorum.
Onlar da evlilik yolundaydı bence.
Efendim?
Onlar da bir ilişkisi vardı, bitmişti. Bittiği zaman olduğunu iddia ediyorsunuz. Şu an sizin bir ilişkiniz yok.
Bitti demedim. Benim ilişkimle onların ilişkisi bir değil. Hani ben ciddi gidiyordum ya.
Ama şu an senin bir ilişkin yok ki.
Sana göre bir değil.
Evet
Ona
Onun kendi
yani.
göre de birdi.
içinde içselleştirdiği şey aynı belki yoğunluğu.
Ona göre biri olsa kulislerde sürekli başka isimleri söylemezdi bana göre.
Bilemezsin ki.
Tamam, ben
Yok sen
Ama onlar da
böyle
bak bu
burada evlilik
hissediyorum.
cümle yanlış. Bu cümle
konuşuyordu ona bakarsan.
Öyle Öykü Hanım.
hayır bu cümle yanlış.
Tam bana göre bu şekilde.
Hayır, ama sana göresi değil doğru, anladın mı?
Sen de o çocuk gelene kadar başka isimler söylüyordun.
Yani o cümle yanlış.
Ben böyle düşünüyorum.
Kulislerde başka insanların isimleri sinirinden, kıskançlığından söylediği isimler var.
Çocuk gelince bir anda sevgilisi oldu. Tamam, ben de kızdığım için yaptım Öykü Hanım. Kırmızı Oda'ya çağırdım.
E tamam, kime kızdın?
O zaman beni çok üzmüştü. Bile bile ben çağırdım.
Tamam bak bu olur.
Ben bunu söylüyorum.
Bu doğru bir açıklama.
İlişkim yok, karşı tarafında yok. Niye çağırmayayım yani?
Tamam.
Bu kadar basit.
Ama karşı taraftaki kadın diyor ki rahatsız oluyorum. Bir daha olmasın. Buna rağmen devamı geldi ya hani.
Yapacak bir şey yok.
Sen net bir adam değilsin bence. Sana tavsiyem net ol.
O, onunla benim aramda olsun.
Yani öyle böyle olma, net ol.
Yok.
Ben de hiç alakalı bir şey söylemiyorum. Genel olarak sana söylüyorum.
Hı hı.
Ben seni tanımıyorum, etmiyorum.
Şimdi ben dediğim gibi yani ortada net olunacak bir durum yok şu anda. Bu işler zamanla olur.
Tamam, ben şu anki durumun netliğinden bahsetmiyorum. Senin kritikte konuşmalarından bahsediyorum.
Hı hı. Hayır, ben o konuyu Öykü Hanım'a da ben bahsettim ya. Rümeysa net bir şey söylesin dedim. Çünkü artık yani bir iki gün bekledim.
Bu sizin ilişkiniz.
Efendim?
Sizin ilişkiniz.
Öykü Hanım'a değer verdiğimiz için onun da yönergesi olsun, onun bize katacakları şeyler de vardır illaki. Onun da fikrini almak istedim. Sadece.
Beni ilgilendirmiyor.
Çok güzel.
Sonuçta. Ya ben niye böyle bir durumun içerisindeyim hani?
Normal konuşabiliriz, şey yapma. Sen kastın için böyle oluyor yani havadan sudan.
Yo normal, evet normal de konuşabiliriz.
Evet.
Niye kasıldın? <laughs> Sen kasıldın işte.
İşte sana bir saygısızlık yapmak istemiyorum.
Sen böyle ilk kasıldığın için beni de kastın, anladın mı?
İşte kasılma, rahat ol. Yani zaten bu bir makara. Ama senin bir huyun var, ben bunu çözdüm galiba. Yani en ufak olumsuz olan bir şeyde direkt parlıyorsun. Direkt insanların üzerine üzerine gidip tırmalamaya çalışıyorsun. Sakin ol. Bak ses tonun bile sakin bir şekilde sana anlatmaya çalışıyorum. Rahat ol. Sen de rahatsın zaten.
Aa, bu özelliğin varmış.
Tamam, sıkıntı yok. Gül böyle, evet.
Ay, niye bitmiyor bu ya?
Az kaldı, az kaldı.
Bu arada kırmızı odaya gelmemen gayet normal yani. İstemeyebilirsin. Ben de istemedim.
Sen de istemedin, evet.
Tabii ki ben de istemedim.
Evet, tamam. Sıkıntı yok. İyi bir insansın sen. İyisin, hoşsun, sıkıntı yok. Evet. Bu güzel anı bana yaşattığın için teşekkür ederim.
Ben yani çağırmayacağım varsa bile bana bulaştığı için yaptım ben bunu.
Ben oraya girmedim ki, konu o değil.
O kırmızı oda muhabbetinde yine bana bu bir şey...
Ne hissettin? Ne hissettin? Şu anda ne hissediyorsan aynısını yaşadı diyorum.
Yani gidip mesela kırmızı oda basmıyorum yani. Yani onun yaptıklarını yapmıyorum mesela.
Gel, ben de geleceğim dedin. <laughs> Yani yapma potansiyelin var yani.
Tamam o şu an gitmeyeceğim. İşte onun şeyine düşmek istemedim. Yok. Gitmeye gerek yok. Karşımdaki insana güvendikten sonra.
Benzer hisler hissettiniz.
Efendim?
Benzer hisler hissettiniz Dilara'yla şu an.
Hani
Hatta bence Dilara'nınki daha ağırdı çünkü ilişkisi bitmemişti.
Yani.
Seninkinin üzerinden 9 ay
Bitmişti
bir de
geçmiş.
Beyza.
Dilara'nın şaka yaparak gittiği belliydi.
Hayatım onun arasından 9 ay geçmiş.
Evet, aynen. Bir de o belli, doğru.
Ay nefes alabildim sonunda.
Onların arasından bir hafta geçmemişti yani. Dilara'nın yaşadığı durum bence bana göre daha kötü.
Hazar tam bir modelsin yani. <laughs> Gerçekten karakter. <laughs> Oğuzhan sen ne hissettin peki?
Hiçbir şey hissetmedim.
Bir kıskançlık, bir şey.
Seyrettiniz mi?
Hiçbir şey yok.
Nasıl geçti?
Nasıl geçti?
<laughs> Konuşmadık ki.
İzlemiş.
Aa.
Sadece 2 dakika falan konuştuk.
Yüzü güldüğüne göre izletmişsiniz galiba.
Ay çok kasıldı, ben de kasıldım.
Ha. Eğlenceli geçmedi yani beklediğin.
Yok çok kasıldı hani çok ağır.
Burada konuşuyordunuz.
Hayır bak.
Evet dedim ki burada zaten daha güzel konuştu, daha akıcı geçiyordu sohbetimiz.
Evet, ben de onu diyorum aynen.
Kendi kendini bu duruma soktu çünkü sen.
Kasılma durumu yok. Sen biraz şey yapıyorsun. Biraz sinirleniyor musun? Bir şey mi oluyor?
Yo bana sürekli diyor ki fevri hareketlerim var, sinirleniyorsun.
Car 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 şey yapıyorsun. Fevri hareketlerim var.
Hiçbir şey konuşmuyorum ki. Tepki de vermiyorum.
Hı hı. Yani sürekli bir açıklama peşindesin ya. Karşı tarafı da mahcup duruma düşürüyorsun.
Sen Rümeysa'yı mı korumaya çalışıyorsun şimdi?
Yok. Kendimle onun adına olan.
Rümeysa'nın düşmanı düşmanımdır mı oldu şimdi?
Kendimle onun adına olan konuşmadan bahsediyorum ya.
Tamam işte kendi aranızdaki
Rümeysa ile alakalı değil.
Keşke burada
bir şey yapmadım ki diyor kadın da, onun için soruyor.
Tamam, sıkıntı yok.
yaşadıklarımı izleyebilseydin hani.
Ben seni zaten yargılamıyorum.
Keşke burada olsaydın izleyebilseydin.
Tamam.
O yüzden sana tuhaf geliyor bu hareketlerim.
Hı hı.
Buse ve